Günaydın hepinize ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizden gelen bir istek videosunu çekiyorum. Bayağı bir sorduğunuz aslında bir konuydu bu Google Takvim videosu. Ben biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Yeniyseniz de hoş geldiniz. Ben Gamze. E, planlama hastası bir insanım. Hayatımı, zamanımı planlamayı çok seviyorum. Çünkü bu hayattan verim almanın, hayatı dolu dolu yaşamanın tek yolunun gerçekten bu olduğuna inanıyorum. O yüzden de bir ajanda kullanıcısıyım ama ajanda ile beraber kullandığım iki tane daha sistem var. Bir tanesi Google Takvim, yani elektronik planlamanın e, sadece böyle küçük bir kısmı. Bir tanesi de Trello, o da bir proje yönetimi e, aracı. Onunla ilgili bir videoda yapmayı düşünüyorum. E, tabii kaçırmamak için yapmanız gereken şey destek olmak ve abone olmak. E, daha doğrusu destek olmak için abone olmak. Dolayısıyla da e, bu iki aracı birazcık anlatmak istiyorum. Biz burada genelde her ay bir plan gecesi yapıyoruz, ajandamı gösteriyorum vesaire ama Google Takvim'le ilgili en son videoyu herhalde çok uzun bir süre önce çekmiştim. O yüzden de nasıl kullandığımı, takvimi nasıl oluşturduğumu, e, renk kodlamasını vesaire hepsini göstereyim. Siz de kolayca kendi Google takviminizi oluşturun ve artık birazcık daha zaman farkındalığıyla yaşamaya başlayın istiyorum. Çünkü zaman sahip olduğumuz en değerli, en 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 kıymetli şey aslında. Geriye asla dolduramadığımız bir şey. O yüzden de faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider. Çok sözü uzatmadan sizi bilgisayarıma davet ediyorum. Evet, Google takvimime hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kendi kullandığım takvimleri şu anda kapattım ki beraber sıfırdan bir Google takvim oluşturabilelim diye. Bunu yapmak için diğer takvimlerde ya da eğer sizde yoksa ilk baştan başlayacaksanız e, sanırım otomatik olarak oluşturabilirsiniz. Yeni takvim oluştur diyorum. Buraya da YouTube videosu yazıyorum ve takvimi oluşturuyorum. Şu anda gördüğünüz gibi ben Google Takvimi İngilizce kullanıyorum ama Türkçesi de elbette ki mevcut. Türkçesini de kullanabilirsiniz. Otomatik olarak e, bu takvim şu anda şurada gördüğünüz avokado renginde oluştu. Buraya tıklayarak istediğiniz herhangi bir rengi seçebiliyorsunuz. Bu takvimin ana rengi oluyor. Yani bir şey oluşturduğunuz zaman o renk görünüyor. Ama eğer isterseniz aşağıdan kendi e, renginizi de ekleyebiliyorsunuz. Benim kendi takvimde kullandığım kod şu anda ekranda gördüğünüz bu e, çok güzel pudra pembesi. O yüzden siz de görün diye bu renk yapmaya karar verdim e, YouTube takvimini. Buradaki seçenekler sadece takvim renkleri için. Ama mesela bir, e, bir şey oluşturalım burada. Göreceksiniz zaten, buna da test diyelim. Buna sağ tıkladığınız zaman daha az bir seçeneğiniz var. Onlar da genelde işte domates falan gibi böyle değişik isimlere sahip renkler ve takvimin ana rengi oluyor. Ee, ilk yapılması gereken bir şey bence Google Takvim kullanmaya başlayacaksanız eğer bir renk kodlaması yapmak. Ne demek istiyorum renk kodlaması derken? Hayatınızın farklı alanlarına, zamanınızı e, ayırdığınız farklı şeylere farklı renkler atamak. Mesela İş hayatınız varsa iş için bir renk olabilir. Dersler için bir renk olabilir. Özel hayatınız için ayrı olabilir. Randevular ve zamanı önemli işler için başka bir renk olabilir. Spor için başka bir renk olabilir. Hobi için başka bir renk olabilir. Genel olarak ders çalışma için öğrenciyseniz başka bir renk olabilir. Benim için üç ana renk var. Bir tanesi bu pembe. Bu benim için zamanı önemli anlamına geliyor. Yani eğer ben bunu sekize koyduysam o işin sekizde yapılması gerekiyor. Genelde de bu bir toplantı ya da bir görüşme anlamına geliyor. İkinci kullandığım renk flamingo rengi. Bu rengi ben koçluk görüşmelerini e, takvimimde ön plana çıkartmak için kullanıyorum. Yani benden zaman ve hayat planlama koçluğu alanlar takvimimde bu renk görünüyor. Üçüncüsü de şu grafit rengi. Zamana bağlı olmayan ve danışan görüşmesi olmayan her şey aslında bu renk. İşte özel hayat da bu renk. Belki ileride bu ikisini ayırabilirim. Koronadan önce bir rengim daha vardı. O da şuradaki lavanta rengiydi. Bu benim spor rengimdi ama şu anda zaten spor sabah rutinimin bir parçası olduğu için artık onu da kullanmıyorum. Evet, bunu silelim ve e, artık ikinci adımla başlayalım. Bu renk kodlamasını yaptıktan sonra isterseniz kodlamanızı bir kağıda yazabilirsiniz. İşte domates rengi benim için iş rengi falan gibi. Gelelim ikinci adıma. Bu adım en önemli adım. O da mecbur olduğunuz, hayatınızda yapmanız gereken şeyleri bu takvime yerleştirmek. Bu nedir mesela? Bu sabah rutininizdir, bu dersinizdir, bu çalıştığınız iş yerinizdeki e, müdürünüzle her hafta yaptığınız toplantıdır ya da belki bütün çalışma saatlerinizdir. Eğer iş hayatınızda ayrı bir takvim kullanıyorsanız, bu takvimi sadece özel hayatınız için kullanacak olsanız bile saat dokuzdan altıya kadar atıyorum bir blok yapmanız mesela mecbur olduğunuz, yapmak zorunda olduğunuz şeylerdir. Beraber yapalım. Mesela ben, e, bu arada Türkiye ve e, İngiltere saatlerini görüyorsunuz. Böyle iki tane saatte ayarlayabilirsiniz eğer başka bir ülkeyle de çalışıyorsanız ya da başka bir ülkenin saatinde takip etmek istiyorsanız. Benim Türkiye'den de danışanlarım olduğu için ben genelde Türkiye saatinde hep e, takvime ekliyorum. En başta sabah rutinimi koyarak başlayacağım. Ben her sabah beş buçukta kalkıyorum ve yedi buçuğa kadar çok güzel bir sabah rutini geçiriyorum. Eğer isterseniz buna sabah rutini yazabilirsiniz. Daha fazla opsiyondan her gün yenileye tıkladım. Meşgul görünüyorum bu takvim içerisinde. Eğer isterseniz bir lokasyon ekleyebilirsiniz. Benim için bu yeterli. Bu şekilde artık her gün o saat arası ben meşgulüm çünkü sabah rutinimi gerçekleştiriyorum. Burada hoşuma giden şeylerden bir tanesi emoji kullanmak. Şimdi WhatsApp'tan bir tanesini kopyalayacağım. Ben bilgisayardan WhatsApp kullandığım için kopyalama işi çok kolay oluyor ve en sevdiğim bu emojiyi kaydediyorum. Ve bundan sonrakilerin hepsi için değiştir diyorum. Dolayısıyla sabah rutinim artık buna dönüşüyor.
Diğer yapmam gereken şey de bunu grafit rengine getirmek. Çünkü biriyle yaptığım bir randevu değil bu. O yüzden de sağ tıklayıp grafit diyorum. Bundan sonraki ya da tüm, e, hepsini değiştirebilirsiniz. Böyle de renkler değişmiş oluyor. Aynı şeyi akşam rutinimiz için de yapalım. altıdan dokuz buçuğa bir akşam rutini koyuyorum. Akşam rutinimin nasıl bir şey olduğu ile ilgili aslında ajandamda bir sayfa var. O yüzden buraya böyle mesela altıdan yediye kadar etrafı topla, yediden sekize kadar yemek ye falan da yazabilirsiniz. Ya da benim gibi daha temiz görünsün diye akşam rutinine blok koyup ajandanızda bir akşam rutini, işte şu anda gördüğünüz mesela üç buçuk saatlik bir akşam rutininin planını da hazırlayabilirsiniz. Onun için de Getestion'un indirilebilir sayfaları zaten internet sitemizde mevcut. Şimdi ben bunu tekrarlamalı yapmadım. Bir de buradan göstermek istedim. Üstüne bir kez tıklayınca şuradan kalem işaretinden değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Rengini de buradan değiştirebiliyorsunuz hatta. Biraz oynayınca insan buna çok rahatlıkla alışabiliyor. Böylece gördünüz zaten, e, günlerimin aslında ne kadar vakti kaldığı arada belli oldu bile. İsterseniz uyku saatinizi de ekleyebilirsiniz. Mesela buradan şunu söyleyebiliriz. Bir sonraki gün beş buçuğa kadar, yani sekiz saat uyuyorum diyelim. Bunu da takvimde görebiliyorsunuz. Her gün tekrarlama şeklinde de getirebilirsiniz eğer isterseniz. Şu anda her şey birazcık daha net diye düşünüyorum. Ee, günümüzün kaç saati kaldığı burada çok net bir şekilde belli oluyor. Ee, ilk aşama dediğim gibi sizin için mecbur olduğunuz şeyleri eklemek. Benim için çok önemli şeylerden bir tanesi, bir randevu öneminde olan şeylerden bir tanesi her gün eşimle yediğim öğlen yemeği. O yüzden oraya da bir yine emoji ekleyeceğim ki, e, diğer işlerden biraz ayrı görünsün. Bunu da her gün diyeceğim tekrar. Rengini de değiştirmeyeceğim çünkü bu benim eşimle yaptığım bir şey. Bu uykunun rengini değiştirebiliriz. Evet. Şimdi artık günümüzün gerçekten ne kadar vakti kaldığını çok daha iyi bir şekilde görebiliyoruz. Bunun üzerine neler var mecbur olduğum yapmam gereken şeyler arasında? Mesela YouTube videolarını her hafta, e, çarşamba günü çekmem gerekiyor. Her işte cuma günü editlemem gerekiyor. E, mesela buraya video edit yazıyorum. More options ya da daha fazla seçenek diyorum ve bunu her hafta cuma diyorum. Hatta istersem eğer her iki haftada bir cuma, her hafta salı ve cuma gibi daha farklı olarak da kullanabilirim. E, aynı yerlerde her şey İngilizce olması bir şey değiştirmiyor. Mesela burada video edit dedim, kaydettim. Her hafta bunu göreceğim artık. Tabii her hafta dememişim. Bunu her hafta diyeceğim, rengini değiştireceğim.
Ve bundan sonra artık her hafta video editi göreceğim. Mesela o hafta hangi videoları editleyeceksem bazen buradan gelip açıklama kısmına işte Haziran on üç konusu vesaire yazıp bunu da kaydediyorum. Ama sadece bu, e, organizasyon, bu iş için. Çünkü önümüzdeki hafta başka bir videoyu editleyeceğim. Onu da şurada direkt hızlıca görebiliyorum zaten. Bence muazzam bir sistem. Atıyorum ne bileyim işte her perşembe günü bir toplantım var dörtten altıya kadar. Ee, onu yazabilirim. Belki bu hafta var, haftaya yok vesaire gibi. Özellikle dediğim gibi her hafta muhakkak yapmanız gereken işleri oluşturmak ve Google Takvim'e eklemek ikinci adım. Üçüncü adım yapmanız gereken sorumlulukları aslında birazcık da eklemek. Mesela benim her cumartesi günü çamaşır yıkamam gerekiyor. Onu buraya ekliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki her hafta sekizde mi çamaşır yıkıyorsun? Hayır ama evet. sekizde yıkamaya çalışıyorum. Çünkü benim için bu hafta zaten e, daha doğrusu bugün bir önceki günden doluyor. Yani bunun arkasına işte e, başka bir başka bir iş gelebilir mesela. Ne gelsin? Örnek olarak gösterelim. Çekiliş kazananların açıklanması gelsin mesela. Ondan sonra şuraya başka bir şey gelebilir. Önemli değil. Ben bu işlemi bir önceki günden yapıyorum. Ajandamda bir haftayı planlıyorum. Sonra da mesela bugün çarşamba görüyorsunuz benim video günüm. Ee, bugün oturacağım, ajandamdaki işlemleri buraya sıraya koyacağım. Dolayısıyla cumartesi günü bunu sekizde yapmayı planladım. Ama baktım sekizde yapamıyorum. Bir şey oldu, bir şey bekliyorum. Mesela deterjanım bitti. Sevdiğim yanı bu Google takvimin çamaşırı ikiye al, çekilişi yukarı al, diğerini oraya al. Bir şeyleri sürekli olarak oynatabiliyor olmanız. Ama bunu gerçekten çok proaktif yapmak gerektiğini düşünüyorum. Bunun gibi mesela çamaşır olabilir, temizlik olabilir. Bunları da yine her hafta eklemek lazım tabii ki ama ben size örnek olsun diye gösteriyorum şu anda. Bu tarz şeyler işte farklı renkler koyabilirsiniz vesaire. Önce hepsini Google takvime eklemek gerekiyor. Şimdiye kadar renk kodlaması yaptık. Mecbur olduğumuz şeyleri koyduk. Yapmamız gereken şeyleri koyduk. Dördüncü adımda yapmak istediğimiz şeyleri koymak. Mesela şöyle bir baktığınız zaman görüyoruz ki işte cuma günü şurada bir dört saatim var. Mesela atıyorum comba yapmak istiyorum, dans etmek istiyorum ama onu buraya ekleyebilirim. Çok güzel. Her şey harika şu anda. Bu da benim spor rengim olsun hatta. Ee, böyle böyle ne kadar gerçekten ne kadar vaktin var, gerçekten neye ne kadar vakit ayırabilirsin çok net bir şekilde görmüş oluyorsun aslında ve önceliklendirmiş oluyorsun. Yani burada dört saat boşluğun olmuyor da yapmak istediğin bir şeye ayrılmış bir vaktin oluyor. Mesela bu e, konsept aynı zamanda stresi de azaltıyor. Çünkü mesela bir şey yapman lazım. Seni de geren bir şey, atıyorum birine dilekçe yazılsın mesela. Dilekçeyi buraya koyduğun zaman o gün o saat gelene kadar artık onu düşünmüyorsun. Çünkü belli ne zaman yapacağını belli etmiş olsun. Mesela öğrenciler için çok güzel bir yöntem olabilir. Altısında sınavım var. Geriye doğru her güne iki saat koyarım. Altısına kadar düzenli çalışırım. Son dakikaya bırakmam diye düşünebilirsiniz. Hepsini koyduktan sonra yani mecbur olduğun, yapmak zorunda olduğun, ikisi birbirine biraz kelime olarak benzedi ama ne demek istediğimi anladınız.
E, yapman gereken ve yapmak istediğin şeyleri koyunca ne kadar vaktin kaldığını, gerçekten ne kadar vaktin kaldığını çok net görüyorsun. Dolayısıyla da bu Google Takvim sistemi, özellikle de bu renk kodlaması sistemi e, gerçekten zamanı nasıl kullandığını analiz etme konusunda çok başarılı. O renk kodlaması ile ilgili söylemediysem söyleyeyim. Şunu sağlıyor. Birincisi güzel göründüğü için açıp kullanma ihtimalin artıyor ve kullandıkça da planlı olma ihtimalin artıyor. Ama ikincisi de ve daha önemlisi de bir bakışta ya ne kadar çok pembe var, ne kadar çok çalışmışım, ben birazcık daha e, kendime zaman ayırayım diyebilirsin. Ya da ne kadar az işte lavanta var, ne kadar az spor yapmışım, birazcık daha işte spor yapmaya çalışayım gibi bir bakışta zamanını analiz de etmeni sağlıyor. Aynı şekilde bir haftanı doldurduğunda da neye ne kadar zaman ayırıyorsun, gerçekten o kadar zaman ayırman gerekiyor mu? Mesela o dilekçeyi yarım saatte yazamaz mısın gibi zamanını çok daha iyi kullanmanı sağlıyor. Şimdi bu kadarını anlattıktan sonra birazcık da e, tüyolarından bahsedeyim. Birinci tüyom, muhakkak bir günü, en azından bir günü plansız bırakmak. Mesela pazar günü özellikle plan yapmamaya, koymamaya çalışıyorum. Birazcık rahat yaşamak için. Ha bu Google sistemle, Google takvimle rahat yaşayamadığım anlamına geliyor mu? Hayır, ama bazen de o işte e, bugün yapacak bir şeyim var mı diye takvime bakmama hissini de insan özleyebiliyor. Tamamen e, mental sağlık açısından. O yüzden bir günü, bir akşamı e, ya da bir işte yarım günü boş bırakmak güzel bir tüyo olabilir. Boş bırakmak demişken günde en az bir saati böyle beyaz, bomboş, yani böyle değil şöyle bomboş bırakmak gerekiyor. Çünkü temizlik uzayabilir, kapı çalabilir, bir şey olabilir, hayat çıkabilir. Yapmak istediğiniz iş beklediğinizden uzun sürebilir. Her güne öyle bir tampon zaman, bir ihtimal zamanı bırakmak kesinlikle çok önemli. Dedim ya, benim için sistem şöyle ilerliyor. Bu benim bir haftam. E, ajandaya yazıyorum mesela haftalık planlamalarımda. E, gördüğünüz gibi işte burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz saatim var. Bir saati boşluk olsa sekiz saatim var. Hatta sekiz buçuk saatim var. sekiz buçuk saatin içinde işte her pazartesi yaptığım bir saatlik şu var, iki saatlik bu var gibi şeyler de geliyor. Aa diyorum dört saatim var. Bunu hesaplıyorsun mesela bütün hafta için. İstersen Google takvimde de yapabilirsin ama ben ajandamda yapmayı tercih ediyorum. Sonra da ertesi günün akışını belirliyorsun. O yüzden de ajanda ile Google takvimi beraber kullanmaktan çok büyük verim alıyorum ben. Bunu da kullanmamın sebebi aslında en büyük sebebi analizden başka e, bu kadar esnek olması. Ajandada bu esnekliği yakalayamayabiliyoruz. Güzel bir tüyo da şuradaki tasks kısmı, yani yapılacaklar kısmı. Buradan bir şey ekliyorsunuz. Mesela çöpü çıkar gibi. Çöpü çıkar yazdım. O orada duruyor. İstersen orayı bir to do list, yapılacaklar listesi gibi kullanabilirsin. Ben bunun çok verimli olduğunu düşünmüyorum. Ama genel olarak yapabileceğin şey o yapacağın işe bir gün atamak. Mesela ben bunu bugüne ekledim. Şuradan da e, tık, tiklemeyi unutmayın ki görünsün takvimde. Birazcık geç gerek olabiliyor bazen. Yenileyelim ekranımızı.
Evet, burada yukarıda o yapılacak işi görebiliyorsunuz. Belki böyle günlerinize bir yapılacaklar da eklemek isteyebilirsiniz Google Takvim'de. Ya da buna bir saat de atayabilirsiniz. Mesela işte saat altıya koyayım diyebilirsin. E, tekrarlatabilirsin aynı işi. Okey dediğin zaman inşallah tekrardan <laughs> yenileyelim. Heh, o oraya gelecek zaten ve orada görünecek artık. Sonra da şuradan tıkladığın zaman yapılmış olarak görünüyor ve bu Google Takvim otomatik olarak o işin artık hadi üstünü çiziyor olması lazım. Bakalım çizecek mi? İnternet bağlantısından olabilir bu problem. Evet, çizdi. Yani bu yapılacaklar listesinde Google Takvim'le beraber kullanmak, tek bir sistem kullanmak ve temiz bir sistem kullanmak için güzel bir öneri olabilir. Tek bir sistem demişken bir sonraki tüyoda her şeyi buraya eklemek. Hayatta yaptığımız her şey bir vakit aldığı için her şeyi, yani tabii ki tuvalete gittim diye yazın demiyorum ama e, mümkünse işte her görüşmeyi ilk iş olarak Google Takvim'e ekleyin ki hemen unutmayın. Mesela biri işte yarın beşte görüşelim mi dedi, bir saniye deyip eğer özellikle Google Takvim'in telefon uygulamasını kullanıyorsanız hemen anında takviminize yarın beşe o işi ekleyin. E, bu da benim diğer tüyom oluyor. Google Takvim'in telefon uygulamasını da muhakkak muhakkak kullanmanızı öneriyorum. Çünkü her yerden aynı sisteme rahat bir şekilde ulaşıyor olmanız da çok önemli. Telefonda olmasının bir diğer güzelliği, telefon size aynı zamanda hatırlatıcı da gönderiyor. Bu ayarları Google Takvim'in içinde de yapabiliyorsunuz. Yani aslında bilgisayarda da size bir sürü hatırlatıcı, anımsatıcı gönderebiliyor. Ama isterseniz telefonun ekranına da düşüyor ya da size bir mail de atabiliyor. İstediğiniz bir sesi de çıkartabiliyor. O yüzden de aslında bunu kullandığınız zaman sanki bir e, kişisel asistanınız varmış gibi, işte yarım saate şunu yapacaksın, farkında mısın, elindeki işi bitir diyen biri varmış gibi oluyor hayatınızda ve ben en çok herhalde e, bu özelliğinden hoşlanıyorum. Yani bunu da birkaç kere demiş olabilirim. Bir diğer sevdiğim özellik ve e, gerçekten zaman yönetimi için çok önemli olduğunu bildiğimiz şeylerden bir tanesi benzer işleri aynı güne koymak. Mesela evle ilgili temizlik, çamaşır vesaire gibi şeylerin aynı gün yapılması. Bir kere o temizlik kıyafetini giydin, ne bileyim makyaj yapmadın mesela, ee, o gün başka bir şey yok ortalıkta seni bölebilecek. Hepsini bir araya toplamanın her gün ayrı ayrı yapmaktan daha hızlı olduğunu keşfetmişler. Yani atıyorum e, proje için bir şey yazmanız gerekiyorsa ya da aynı zamanda bir blog için bir şey yazmanız gerekiyorsa bütün yazım aktivitelerini aynı güne koymak time batching, yani kümeleme anlamına geliyor ve bunun çok daha hızlı ve efektif olduğunu bulmuşlar. Niye böyle? Mesela işte üç saat yazı yazacaksın, arkasından iki saat işte ders çalışacaksın. Birbirinden farklı işler olduğu için bir kere konsantrasyon zamanı, o işten çıkıp bu işe girme.
İkincisi hazırlık süreçleri. Yazmak için yaptığın hazırlıkla ders çalışmak için yaptığın hazırlık farklı olabilir. Ama eğer sen bir kere hazırlanıp yazma hazırlığını yapıp arka arkaya beş farklı şey yazarsan o zaman çok daha az zaman kaybediyorsun. Bir de tabii ne kadar farklı iş yaparsan bunların arasında geçen e, boş zaman, yani bu mola zamanı çok daha artabiliyor. Bunu da ben mesela Google Takvim'de şöyle kullanıyorum. Buraya bir tane işte mesela benim çarşamba günleri e, çekim günüm, video çekim günüm. Çekim günü yazdım. Biliyorum ki çekeceğim bütün videoları çarşamba günü çekeceğim eğer bir vlog değilse. Bunu da geliyorum bütün günlük bir organizasyon yap diyorum. O zaman bu bütün e, saatlerin en üstünde görünüyor. Yani bugünün çekim günü olduğu bir bakışta belli oluyor. Bunu da yine biraz önce yaptığımız gibi düzenleyip her çarşamba yaparsan eğer her çarşamba çekim günün. Bu bir de şuna yarıyor. Çarşamba günlerine toplantı koyma, o gün video çekeceksin işine de yarıyor. O yüzden özellikle Google Takvim'de benzer işleri birbiriyle kümelemek, dolayısıyla daha üretken olmak çok daha kolay. Son önerim de aslında geriye dönük olarak kullanmak. Mesela atıyorum şu anda burada olalım, yani ayın otuzunda olalım ee, ve ben işte dün yapmam gereken dans şeyini ya da yapmak istediğim dans şeyini yapmamışım. Yapabileceğim e, aslında en kolay ve en doğru şeylerden bir tanesi bugün de o dans işine birazcık zaman ayırmaya çalışmak ya da işte yarına ya da pazartesi gününe neyse. Yani dün yapmadın ama o dün yapmadığın işi de al, bir yere taşı, yerine ne yaptığını yaz ki gerçekten bunu bir analiz, bir takip sistemi olarak da kullanabil diye geriye dönük. Çok da böyle hani geçen hafta bir, işte bir ay öncesinden bahsetmiyorum ama e, bir önceki gün, birkaç önceki gün eğer yapmadıysan değiştirmeye, güncellemeye çalış. Ben mesela bunu sürekli açık tutuyorum bilgisayarımda ve her zaman güncelliyorum. Bir iş erken bittiyse hemen kısaltıyorum. Bir iş uzadıysa hemen uzatıyorum. Dolayısıyla da çok proaktif bir şekilde planlarımda esneklik yapabiliyorum. Mesela çok planlısın, nasıl yaşıyorsun diyenlere en güzel cevaplardan bir tanesi çok esnek planlama yapıyorum. Google Takvim sağ olsun. Şimdi bütün bunları anlattıktan sonra şunu söylemem lazım. E, bu kolay bir şey değil. Yani planlamadan bahsetmiyorum ama Google Takvim'de yaşayacağınız o yüzleşmeden bahsediyorum. Buraya her şeyi koyduğunda ne kadar vaktin kaldığını gördüğünde, nelere vakit, vakit harcadığını fark ettiğinde, o gerçekle yüzleştiğinde bazen gerçekten e, gerçekten gerilebiliyorsun. Ama şöyle bir şey oluyor. Bakıyorsun ve diyorsun ki ya altı saat Instagram'da ayırmışım. O gerçekle bir yüzleşiyorsun ve sonra diyorsun ki daha iyi nasıl olabilir? Yani bunu nasıl kısıtlayabilirim? Dolayısıyla önce bir korkutucu geliyor ama sonra daha iyiye gitmek için seni motive eden bir sistem haline geliyor. Ve iyiye gitsin, daha iyi olsun, daha üretken olayım diye aslında uğraşmaya başlıyorsun.
Ama şunu söylemem lazım, bu sistem herkese uygun bir sistem değil kesinlikle. Mesela bir danışanım şey demişti, bu robot gibi birazcık. Bana öyle gelmiyor çok esnek olduğu için, sadece bana şey gibi geliyor. Yani bir kişisel asistanın e, sana en doğru planlamanın, en uygun zaman yönetiminin ne olduğunu anlatması ve sana yön vermesi gibi geliyor. Ama bazı insanlar için stres kaynağı olabilir, bunu kabul ediyorum. Bana da mesela birkaç haftalık böyle bir stres kaynağı yaratmıştı. İstemiyordum artık, yapmadım. Sonra geri döndüğümde de şeyi fark ettim. Evet, yokken hiç verimli değilmişim. Çünkü zaman nasıl geçiyor anlamıyormuşum ama burada gözümün önünde geçiyor zaman, o yüzden fark ediyorum. Benim tavsiyem denemek. Denemeden bilemezsin. Belki senin için çok güzel bir sistem, belki senin için hiç güzel bir sistem değil. Belki benim gibi kullanmayacaksın, sadece zamana bağlı olan işleri ekleyeceksin. Ama denemeden bilemezsin. Dene, eğer senin için değilse başka bir sistem bakabilirsin. Çünkü bir sürü planlama sistemi var e, ve zaman yönetimi sistemi. Hatta şöyle bir şey yapalım. Dene, eğer olmuyorsa bana aşağıya yorumlara yaz. Neden olmadığını yaz. Bakayım bir ortaklık bulabilirsem nedenlerde sizin için, olmayanlar için başka bir sistem önermeye, onunla ilgili de bir video çekmeye çalışayım. O yüzden e, aşağıda yorumlarda da bu Google takvimin sizin hayatınıza uyumunu ve yapınıza, karakterinize uyumunu da güzelce bir e, tartışalım ve paylaşalım. Sanırım diyeceklerim bu kadar şimdilik. Aa, bu arada Google Takvim için bir sürü eklenti de var Google Chrome'a ekleyebileceğiniz. İsterseniz başka bir videoda ondan da bahsedebiliriz. Hatta onu demişken şunu da söylemiş olayım. E, Trello proje yönetimi uygulaması için de ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü şu solda gördüğünüz iki YouTube takvimi, e, benim bunlar e, içerik takvimlerim. Aslında Trello'daki iki tane board, ben onları buna bağlamayı başardım. O yüzden Trello için de ayrı bir video yapmayı düşünüyorum eğer isterseniz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve bir değer gördüyseniz ve işinize yarar bir şey bulduysanız o zaman lütfen kanala abone olarak desteklemeyi ihmal etmeyin. Aynı zamanda G A F M'e katılmak için detaylı bilgi de aşağıda açıklama kutusunda mevcut. Evet, bilgisayarımdan bu kadar. İşte ben Google Takvimi böyle kullanıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir, faydalı bulmuşsunuzdur. Ee, eğer istiyorsanız dediğim gibi Trello hakkında da bir video yapabiliriz. Aşağıda yorumlarda bana yazmanız yeterli. Çok merak ediyorum, kendi Google takviminizi oluşturdunuz mu? Onu da yazabilirsiniz. Çok sevinirim eğer görebilirsem. Hepinize planlı, dolayısıyla da mutlu ve başarılı günler diliyorum. Hoşçakalın. Muah.